Ha, yaşa. Ula kemençesiz bir günüm sanki böyle huzursuz kasvetli bir gün gibi geceyi bana ya. Bu nasıl bir şey anlamadım.
Ula sabahtan beri sağa çağırırım pelim çıktı. Ben de herif ararım sağa sola, neredesin sen?
Baktığın yerdeyim.
Baktığım yerde herif göremiyorum ki. Kabus suratlı aç miskini görüyorum. Sen bana ekmek alıp geleceğim demedin mi? Niye daysın ha burada?
Ya day mı? Nasıl baktığına bağlı karı. Çıkarsın ağaca bakarsın tikey görürsün beni. <laughs>
Ula bana kelime oyunu yapma, sararım sağ sırganı. Neredeydin sen?
Ah mısır biskülüm ah. Başıma gelenler Jason Statham'ın başına gelmemiştir. Tam fırının önünden doğru geçiyorum. Bir baktım üç tane adam atlaya vuruyor yere. Ağlayla feryat figan. Dedim ne oluyor ya? Dediler ağabey dediler. O gece dördüncü arar edok dediler. Kimsemiz yok. Kalı da vicdan yapan bir insan bile çıkmadı. Yardımcı olamazsın dedi bana.
He sonra?
Ben de yardım ettim onlara.
Allah'tan yalan kredi lan söyleme, yoksa borcu için ne çıkamazdık.
Kız eğer yalan söyleysem ha buradan kalkmak bana nasip olmaz. A Aha kakamayırım kız. Ana. Kakabilsem karıcığım yardım edeceğim da kakamayırım köreysem.
E, niye kakamayasın? Kötünü cıvatalan bağladılar oraya. Sana niye uluslararası tembellik ödülü vermiyorlar anlamayırım zaten.
Tembel mi? Ah lahana kokulum ah beni yanlış tanımışsın. Bak sabahtan beri ne için uğraşırım bilmiyorsun ki. Elektrik dükkanı nokta com'da gezerim sabah beri. Uşakların yaylada lambalar hep kesilmiş. Dedim onlara alayım adam akıllı bir projektörde rahat rahat oyun oynasınlar dedim. Böyle de kıralım.